Gir kanka.
Sen gir oğlum.
Gir, ben gir.
Sen gir, sen gir.
İstemiyorum girmek.
Kardeş gir. Bir kere söyledin, geç.
Hayır. Hayır.
Girsene oğlum.
İkinci El Rehberinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Megane 2 Faz 1. Kaç kilometrede bakıyorum. Neredeyiz lan bu kilometresi?
221 bin kilometrede sedan.
221 mi?
1.5 dizel 80 beygirlik.
Aynen. Gri.
Dinamik donanım. Aynen.
Dinamik.
Fullümsü.
Fullümsü. Ama full değil.
Aynen, değişik enteresan kafada bir araba.
Aynen. Düz vites.
Düz vites. Hacı bu araba çok sattı biliyorsun Türkiye'de.
Evet. Herkes de var. Devlet daireleri bile aldı. O kadar çok sattı ya.
Tabi tabi. Şimdi bu arabanın motoru 80 beygir. Azıcık torku var, azıcık beygiri var. Kasa biraz büyük, ağır. Ne düşünüyorsun abi motor hakkında? Ne var ne yok motorda?
Ha, motor bildiğin basit dizel motor. Yani az yakıyor, üzmüyor, bayır çıkıyor. Öyle.
Gidiyor yeter, Allah'a emanet, eyvallah.
Gidiyor yeter yani. Bir numarası yok. Böyle yaldır yaldır basayım değil yani motor. Böyle yoruluyor mesela.
Evet, şanzıman.
Şanzıman şimdi
Şanzıman 5 ileri kanka.
5 ileri eski
Klasik Renault şanzımanı. Geriye geçerken bazen tutukluluk yapıyor.
geçmiyor. Bir daha bas debriyajı falan.
Aynen. Vites araları ama iyi. Çok uzun değil. Ya böyle böyle atmıyorsunuz vitese. Ha, biraz kısa tabii, çok kısa değil ama.
Dirseğinizi kaldırmadan atabiliyorsunuz işte.
Aynen. Konfor abi.
Arabanın koltukları rahat.
Değil mi? Bence de yumuşak.
Yani öyle.
Dokusu falan yumuşak.
Bence konforda en büyük etkisi koltuklarda bu arabanın. Ama yani sürüş konforu olarak ne kadar rahat,
Oturuş pozisyonu falan.
sürüş pozisyonu güzel. Yani ben beğendim.
Değil mi?
Her şeye hakimim. Acayip hakimim yani. Her şeyi görüyorum.
Değil mi? Arka ön arka.
Hiçbir eksik yok yani. Neredeyse bir B segment hatchback araba sürecek kadar görüyorum her şeyi.
Evet. Süspansiyonlar. Ben söyleyeyim süspansiyonları. Bu arabanın süspansiyonları gençler sert, yumuşak, değişik bir kafada bir süspansiyonu var arabanın. Yani yumuşak gibi davranıyor ama böyle sert bir hareket yaptığınız zaman bir anda sertleşiyor sanki. Böyle değişik tavırları var yani. Sabit, stabil bir karakteri yok süspansiyonların. Ama genellikle yumuşak, konforlu yani. Sert bir araba değil bu. Çok fazla. Yalıtım seviyesi. Sen çok yerdin yalıtımı. Bence kötü değil abi.
Yerdim kanka, 70'ten 80'den sonra ses alıyor yani. Belli yani. Rüzgar sesi alıyor, motor sesi zaten alıyor.
Evet, motor çok gürültülü bir motor.
Hele sabah mabah soğukta hiç
Uyandırırsın yani.
patır kütür çalışıyor. Tüm komşular ayağa kalkır.
Yalıtım seviyesi kötü gibimsi.
Yani bence öyle kötü.
Peki yol tutuş.
Şimdi bu araba hakkında herkes deli yol tutuyor diyorlar. Ama yalan.
Deli falan tutmuyor <laughs> şimdi yani.
<laughs> Aynen öyle. Deli falan yol tutmuyor gençler. Ama fena değil işte. Tek sıkıntı direksiyon. Gene harika elektrikli gereksiz bir direksiyonumuz var. İç mekana gelelim arkadaşlar. Şimdi iç mekanda bu kapı içleri komple kumaş. Yani plastik kısım çok az.
Evet.
Sadece böyle altlar, kenarlar falan filan. Yumuşak, burası yumuşak. Onun dışında her yer sert abi. Burası sert. Burası sert, burası sert. Burada değişik malzeme kullanmışlar şekil şükül olsun diye. Direksiyon üstündeki bu deri fena. Çok güzel delikli. Öbür taraf düz deri. Malzeme kalitesi abi normal. O da normal yani, çok ekstra bir şey yok. Şu güzel bir görsellik katmış bence arabaya.
Ön çarpanlar.
Bir renk katmış yani. Aynen. Şunun malzeme yumuşaklığı falan gayet olağan yani bu segmentte. <coughs> Torpido güzel, yavaş açılıyor torpidosu. Bam diye düşmüyor ve büyüklüğü bence iyi.
İyi ya.
Yani gidiyor abi, arkaya gidiyor.
Büyük ya. Büyük bayağı.
Oğlum bayağı gidiyor lan.
Bayağı büyük oğlum.
Kolum giriyor yani. Evet, bayağı büyük. Torpidosu güzel. Çok güzel. Torpidoda ayrıca soğutma ısıtma da var arkadaşlar. İç mekandan devam edelim abi. Şimdi bu güneşlikler falan, bunlar içinde ışık yok. Bu ışıklar çok dandik. Yani 3 tane ışık var ama gece hiçbir şey göremezsin. Ufacık ışıklar yani bunlar. Kapı kolları güzel abi bence. Onun dışında
Radyo kontrolü var abi burada.
var mı bir şey? Ha, radyo kontrolü var orada. Yol bilgisayarı var. Güzel bir yol bilgisayarı var.
İşte araba start stop tuşu var. O dönemde böyle şeyler çok gördüğümüz şeyler değildi.
Ha, evet. Tabii tabii. Ya zaten abi kartlı araba dedi ya bizim insanımız buna.
Ha.
İç mekandan devam edelim.
Yan cepler abi.
Yan cepler abi bence güzel, kullanışlı.
Büyükler abi.
Aynen, büyükler yani. Zaten bu araba eşya göz açısından deli deşek bir şey yani. Bak burada göz var abi. Ve bu göz benim kullandığım en kullanışlı gözlerden biri abi. Hem derin, yeterince derin.
Hı hı.
Ve abi hep elin altında yani, o şoför tarafında özellikle. Araba kullanırken açıyorsun, telefonunu koyduysan, cüzdanını koysan alıyorsun, veriyorsun. Kredi kartı, ne bileyim, yakıt kartı falan filan. Torpidosu, ay torpido diyorum pardon, kol dayaması. Bu da gayet güzel bence, büyük ve derin. Yeterli yani. Tabii çok böyle derin falan değil de. Normal ama yeterli. Arkada da kapı gözleri biraz daha öndekilere nazaran küçük ama onlar da gene kullanışlı. Çünkü önünde bir engelleyecek bir şey yok. Ha bir de abi burada ayağının altında bir eşya gözü var. Gizli göz gibi bir şey. Bayağı da yani çok derin olmasa da geniş bir göz yani. Hani bir kitap falan rahatlıkla koyarsın.
Silah gözü falan.
Ha, silah koyarsın. Çok rahat sığar yani oraya bir 9 milim.
Onun haricinde aynalar otomatik abi.
Para koyarsın abi. Aynen.
Aynalar otomatik ve ısıtması.
Aynen. Aynalarda ısıtma var arkadaşlar. Güzel bir özellik abi gene yani segmentine.
İyi abi.
Donanım açısından bu arabaya bakarsak abi. Bu araba dinamik abi. Normalde en fullü bu. Bu senede. Şimdi işte opsiyonu olmayan en fullü bu araba. Bu arabada xenon yok önde. Cam tavanda cam tavan değil. Düz tavan. Dijital kliması var abi. ABS'si var. BAS'si var. Yani fren destek sistemi tarzı bir şey. Frenleri iyi. Güzel tutuyor.
Yağmur sensörü var.
Yağmur sensörü var. Far sensörü var. Otomatik. Deri direksiyon var. Bir şey yok. Ya bu kadar 4 cam otomatiği var. Ne bileyim, başka benim aklıma gelen böyle sivrilen bir özelliği yok bu arabanın abi.
Bile yok böyle baktım.
Yok. Hız sabitleyici falan da yok. Onlar da opsiyon. Bunda yok yani. Bu tarz bir araba. Şimdi arka tarafa geçersek, arka tarafta baş ve diz mesafesi iyi. Yani bence çok iyi. Ama Canberk gene bir kıl bu arabaya, ben anlamadım ama o iyi dedi, çok iyi demedi. Bence gayet iyi. Yani arkaya bir 1.85'lik bir adam falan oturur. Rahat rahat diz de değmez, başı da değmez. Ondan sonra değmeye başlar. Güzel yani, hacim olarak iyi bir araba abi. Zaten büyük bir araba. Bagajı da keza öyle büyük.
Bagajı büyük.
Bayağı büyük ve derin abi bagaj. O arkaya doğru gidiyor yani. Yan duvarları düzgün. Rahat rahat bir şeyler koyup indirebiliyorsunuz. İç mekan bu şekilde. İç mekanla ilgili bir de abi arka camda perde var. Manuel. Arka yan camlarda da perde var. Bu da güzel bir özellik yani. Arkada kol dayama var ayrıca. Şımartıyor yani, güzel. O yüzden zaten belediyelerde
Kol dayamanın da içi açılıyor.
aynen kol dayama da iki katlı. İndiriyorsun, kol dayıyorsun. Açtığın zaman içinde bardaklık var. Bir de böyle ufak bir göz var.
Öyle defter mefter de koyabiliyorsun.
Ha, zarf falan da koyarsın. Hani böyle para mara zarfı koyarsın oraya.
Ha, böyle bir şey.
Yani arkaya biri gelir oturur. Sen onu açarsın. Hop, al koy cebine, kapat koy. Güzel abi. Arka yaşam alanı bence bu arabanın gayet güzel.
Evet.
Şimdi bu arabanın ikinci el kısmına geçersek abi, bu arabayla ilgili ikinci elde söylenecek çok çok fazla şey var. Yani bu araba çok kronik sorunlu, bu araba çok eskimiş bir araba. Yani bu arabaya özel değil tabii bu. Yani bu kasaya özel bir şey bu. Şimdi soyulmalardan başlayalım, eskimelerden başlayalım. Abi şu kapı kolu bütün Megane'larda soyulmuş. Benim bindiğim her Megane'da soyuk. Yani ben 60 binde de Megane'a bindim abi. Onda da böyleydi. Yani bu kadar kötü değildi belki ama başlamıştı yani. Ve çizilmiş. Buralar da aynı şekilde çizilmiş ve yorulmuş. Yaralanmış. Oradaki 4 cam kapı kumandası da çizilmiş ve yaralanmış abi. Çünkü hep tırnak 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 değiyor. Şu malzemenin üstü lekelenebiliyor. Bu arabada öyle bir şey yok ama şahit olduklarım var.
Biraz direksiyon hafif parlamış gibi abi.
Aynen.
Ama o da bence gayet normal. Çünkü 220 binde bir araba.
200 küsür bin daha.
Ki direksiyon bence gayet iyi durumda abi. Yani dikişleri ve derisi ulan bayağı güzelmiş ya.
Evet. Hiçbir şey atmamış ya.
Evet.
Canavar gibi duruyor ya.
Şimdi bu arabada diğer büyük eskime şu kapının içindeki kumaş sarkmış. Bunu yapıştırmışlar zamanında ama hiç dinlememiş, sarkmış. Bu da gene kilometresini getirdiği bir şey ama çoğu Megane'da sarkar. Tavan bezi mi ne? Tavan neyi abi? Tavan döşemesi.
Tamam kumaş.
Tavan kumaşı sarkıyor. Ha şey var abi.
Takımlarla alakalı sıkıntılar.
Evet, onları söyleyeceğiz. Dışarıda abi şey var. Mesela kapı kolları asit yağmuru yemiş gibi.
Ha aynen.
Böyle siyah siyah üstünde lekeler var bir sürü ve çıkmıyor. Ayrıca yan çıtalar, ön çıtalar, o gri çıtaları da öyle. Bu arabaların hepsinde öyle. Soyuluyor böyle abi, şey oluyor mesela gri ya. Altında bir de koyu grisi var onun.
Boya kayboluyor.
Aynen. O soyuluyor, koyu gri kalıyorsun. Şu dıştaki siyah cam çıtaları, şu kapının arasındaki çıta falan rengi kaçıyor abi onların da. Böyle turunculaşıyor, kahverengileşiyor, sarılaşıyor, değişik renkler alıyor falan. Onlar da eskiyebiliyor. Eskiyor. Şimdi arabanın sıkıntılarına gelelim abi. Bu arabanın çok yerinden ses geliyor. Trimlerine gelelim.
Evet.
Geliyor yani. Bak
En başta direksiyondan geliyor.
evet, şimdi airbag sargısı, bu zaten kronik sorun. Bunu kronik sorunda değinelim. Ön takımdan ses geliyor abi.
Geliyor. Kasisten geçiyorsun.
Direklerden ses geliyor.
Bir şeyi sürtlüyormuş gibi geliyor.
Arkadan ses geliyor. Sol arkadan. Bayağı bir trim sesi var. Yani şu bu arabanın kullanıcısını da anlatalım size. Bu araba 30 binde mi? Kaç binde Canberk?
30 bindeyken almışlar. Daha bir yaşındayken almışlar arabayı. İşte bir devlet memuru bir abimizin arabası.
Şimdi arkadaşlar bu arabanın kronik sorunları saymakla bitmez. Gerçekten saymakla bitmez. Google'da aratırsanız zaten çok 700 sayfalık bir konu var. Oradan hepsini okuyabilirsiniz. Ama ben size en önemli olanları burada özetleyeceğim. 700 sayfa okumaya ihtiyaç duymayın diye. Şimdi bu arabanın bir kronik sorunu airbag sargısı. Bütün Megane'larda dile gelmiş bir olay. Airbag sargısı ile ilgili bir sıkıntı oluyor. Bunu yaptırıyorlar abi. Söküyorlar abi airbag'i. Bir daha mı sarıyorlar? Bobinin bir şeyler yapıyorlar. Ben tam işlemi bilmiyorum. Yaklaşık 250 TL'lik bir işlem. Yaptırdığın zaman abi o ışıklar sönüyor. Ama durduk yerde bu yanıyor ve direksiyon ses yapıyor abi. İki kronik sorun abi, bu arabanın çoğu soketi oksitleniyor. Çünkü soketleri çok salak yerlere koymuşlar abi. Su gören yerlere koymuşlar yani. Şimdi bu araba dijital klimalı ama analog klimalı olanlarda kalorifer soketi var. Şu senin ayağının sağında.
Hı hı.
Orada bir cep var. Onun içinde abi.
O soket abi oksitlenme yapıyor zamanla. Durduk yerde. Yani ne su görüyor ne bir şey görüyor. Oksitleniyor, onu temizlemen gerekiyor. Bir daha takman gerekiyor vesaire. Bu da sürekli tekrarlanan bir olay. Yani sürekli dediğimde şöyle 100 binde bir tekrarlanıyor abi. 100 binde bir temizlemen lazım. Eğer öyle kullanırsan da abi rezistansı bozuyor bu sefer. Rezistansı değiştirmen lazım. O da 120 lira falan tutuyor. Parçası. İşçiliğiyle beraber 150-160'ı çıkar büyük ihtimalle. Bu iki kronik sorun abi. Benim şu an aklıma gelen ve herkesin dile getirdiği iki kronik sorun. Yani dediğim gibi internette çok fazla şeyleri var. Facebook'taki gruplardan araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Ama yani bu arabanın temizini bulup almak lazım. Çünkü öbür türlüsü gerçekten sizin başınızı inanılmaz ağrıtır. Şimdi sonuca gelirsek. Bu araba alınır mı Canberk?
Ya şimdi abi baktığın zaman bence alınır ya. Çok bir şey yok. Yani bu paraya bu kadar.
Ha.
Ya çok konuşma yani. Beğenmiyorsan para biriktir.
Doğru söylüyorsun.
Bence yani sürüş keyfi fena değil yani. Tam 30 milyarlık sürüş keyfi var bu arabanın. İşte ne bileyim dijital kliması var. Deri direksiyon, elektrikli direksiyon falan. Tam sıkıntı çıkarıyor, sıkıntı çıkarıyor ama yine yürüyor araba mesela. Şimdi arkadaşlar bu arabanın <clears throat> bakım maliyetlerine gelecek olursak periyodik bakımı serviste 250-300 lira arasında. Baskı balata, komple baskı balatanın fiyatı değişimi 650-700 lira civarında bir fiyat tutuyor. Yani baktığın zaman çok aşırı paralar değil bunlar yani. Kolay 400 bine yürür yani bu motor reklamsız bence.
Yürür gider. Rahat rahat gider bence de. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Megane 2'yi test ettik. Dediğim gibi çok eleştirilen, çok alınan, çok satılan, piyasası hala çok canlı olan bir arabaydı Megane 2. Umarım testi beğenmişsinizdir. Lütfen testlerde görülmesini istediğiniz arabaları yoruma yazınız. Güzel dileklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.